Çok iyi gelişmeler var. Şimdi yumurtadan önce onları da anlatacağım. Lan. Şey <laughs> kreliumX'e ulaşmaya çalışıyorum. Bayağı yaklaştım. Klanını bulamadım ama e, yaşadığını biliyorum. Çünkü altı gün önce birine yorum yazmış. Şu an alabilirsem Discord şeyini almaya çalışacağım veya telefon numarasını. Eğer becerebilirsem çok iyi olacak, söyleyeyim. Ne güzel olacak. Bak düşünün. Dragon Mania'yı böyle altı yıldır oynayan, böyle pro zamanında Dragon Mania'yı Türkiye'ye tanıtan birini arkama almış olacağım. Çok iyi olacak. Umarım ulaşabilirim. Umarım. Belki onu tekrar video çekmeye de ikna eder. Yok ya, o kadar değil. Zorlamayalım adamı. Bu sen geçiyor, seni çok biliyor. on sekiz alanı şimdi. Neyse. Lan gelmeyeceğim. Gelmeyeceğim. Neyse, şunları açalım. Öncelikle Bulut abimiz. Sen bir git. Ha. Dın, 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 dın. Cevher ejder. Tamam. Oraya değil, oraya değil, oraya değil. Yanlış yön. What? Do, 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 do. Sweet deal of money, I know what you need. Umarım kreliumX'e ulaşabilirim ya. Acaba o hala Dragon Mania videoları izliyor mudur? Ne bileyim. Düşünsenize kreliumX benim kanala aboneymiş falan da ben bilmiyormuşum. Üf. Bu eğitmen cevher ejderi gördüğü anda gözleri parladı. Sırtındaki taşları pa- parlatmak, yırtık pırtık olan tişörtleri ejdere olan düşkünlüğü bir kanıtı. Aa, yavru hal çok güzel. Oruç da tutuyor zaten, yediremeyiz şu an. Şöyle foto. Şunu da besleyelim. Aç gariban. İki kuluçkahanem de boş. Bir tanesini dolduracağım. Hadi ya, hadi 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 hadi. Ne seçelim, ne seçelim, ne seçelim. Kuzey. Kuzey. Tamam. Kuzey yıldızı. Aa. Mizah anlayışım ne boktanmış lan. Her geçen saniye bunu anlıyorum. Neyse, şu şeyleri nerede harcayacağız? Ha, derslerimizi. Tamam. Oha, dört gün mü? dört günde yetiştiremem ki. Ne? What? Bunlar ne lan? Önceki etkinliğin başındaki mi? Şey, sırayıcı var.
Oha lan. Sushi mi lan bu? Tip çok iyi. Aa, elmas. İyi mi oynuyorum sizce, kötü mü? Pek iyi oynayabiliyormuşum gibi gelmiyor. Evet. Solum geldi. Solum değil mi lan senin? Çılgınlık. Çılgınlık var. Aa, al bakalım. Sen de ye. Aa, tamam. Aa, şunu sana, şunu sana, şunu sana, şunu sana. Çılgınlığın bitmesine daha çok var, tamam. Şunu sana, şunu sana. Şunu sana. Al. Al, al. Al, al, al. Al, al. Al, al. Al. Al, al. Al, al lan. Aa. Ay be. Kaç yaptık? Ha, idare eder galiba. Daha şey var da. Oha, bu ejderi geri getirmiş herifler. Efsanevi mi lan bu Gayo? Benim arkadaşım da Valo oynuyor. Neyse. Bu video. Neyse, bu kadar. Açıklamanın Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Ee, sonra Şu kodla beni arkadaş ekleyebilirsiniz. Burada ekleyenler var. Ee, klanımız Kara Örgüt'e katılabilirsiniz. Değişik değişik sohbetler dönüyor burada. Bakalım en çok Edo yapan kim? Ha, sıfır tabii, doğru. Son görünme zirce aktif. Ejder toplayıcı puanında birinciyim. Klan sıralaması. Bağış. Bağışta e, Mehmet Hattrick yapmış. Neyse. Klan güç artışı Zirce on bir bin. Zirce chatte pek aktif olmayıp böyle çok puan kasanlar da var. Cidden. Bu arada bir şey soracağım. Şu an bu videoyu izleyenler arasında Pyrot'un veya kreliumX'in klanında biri veya Discord sunucusunda biri olan varsa bizim bu yorumlara link olarak atabilir mi? Veya bizim Discord'a gelsin, oraya atsın. Cidden buna çok ihtiyacım var. Pyrot'a ulaşmam gerek. Ben Pyrot'a bayılıyorum. Küçükken izliyordum. Neyse, bu kadar.